Emirhan Akyıl'ın hareketiyle başlıyor. Bir dakikalık süren, bir saniye hemen top süre hazır mı diye. Bir saniye. Hakem masamızda. Hakem masamızda hazır. Hareketinle birlikte süren başlıyor Emirhan. Güzel bir backside nose slide'la başladı Papa'da. Nollie 180, switch 180, çok quick bir. Switch flip kaçtı ama toparlar. 35 saniye var hala. Fake ollie switch 5 geldi. Backside ollie A-frame'de. Switch 360 bank to bank'te gayet hızlı ard arda hareketler. 10 saniyeden fazla var. Şimdi 10 saniyem var. Switch frontside ollie son anda ve sürenin sonuna geldik. Son anda kaçtı. Emirhan Akyıl'ın switch frontside ollie'si. Gayet güzel bir run'dı. Tebrik ediyorum. Daha iyi gider. Emirhan Akyıl'ın puanını gördükten sonra Enes Hayatsever'i izliyor olacağız. Ardından Ahmet Yıldırım ve Bekir Saldağ'ı izliyor olacağız. Artık bu isimler en kıyasıya mücadele edecek. Her an her şeyi bekleyebileceğimiz isimler kaykay adına. Hepsinin gizli silahları, trikleri, stratejileri olduğuna eminim. Bakalım bunu ne kadar yansıtabilecek ve uygulayabilecekler kendi runları sırasınca. 34.36 olarak yansıyor Emirhan Akyıl'ın ilk run puanı. Tebrik ediyoruz. Ve gözlerimizi Enes Hayatsever'e çeviriyoruz. Evet, biz de burada Maltepe sahilde California Dream'i yaşıyor sayılabiliriz. Hakem masamız hazır, Enes hazır, arkadaşlarından son motivasyonunu aldı. Hareketiyle birlikte bir dakika süren başlıyor Enes. Ve big section'a doğru geliyor. Bir backside middle grind istediği gibi olmadı. Ama hiç hız kesmiyor.
Backside board slide kare handrail'a. 50-50. 50'den Manny gidecekti galiba. Ne yazık ki tutamadı kaykayı. Altında 30 saniye var hala. Bir backside flip denemesi A-frame'de istediği gibi olmadı. 20 saniyeden fazla süren var. Güzel backside hook denemesi. 5 saniyemden 5 saniye var hala. Ama galiba fail'larla yoruldu Enes Hayatyaran. Süresinin de sonuna geldik. Umarız ikinci run'ı onun için daha güzel geçer.
Baba iste istiyorsan. Evet.
Gayet iyiydi yine. Belediye hareketi içinden gayet güzel bir tepki çekiyoruz Enes'i.
Ha, söyle.
Kaymıyoruz. Ahmet Yıldırım için hazır herkes. Hakem masamız. Biz de parkı Ahmet Yıldırım'a bırakmalıyız. Evet, hakem masamız Ahmet Yıldırım için hazır. Ahmet döndü turu.
Kahverengili herhalde.
Hareketinde bir dakikalık süren başlıyor Ahmet. Güzel bir backside slide'la başladı Haba'dan aşağıya. Ollie transfer. Bump to bump'a. 50-50 pizza Haba'ya. Frontside board slide bırakmadı. Bir truck sesi de duyuldu Rail'dan ama board slide diye gördüm.
Bu adam bayağı iyi yapıyor bunları ya.
Gayet güzel. Bir nollie 180 bank'te. 50-50 backhand bump to ledge'e. Bir nollie tail slide to fakie. Son 10 saniye. Bir full cab ollie bank to bank'te gayet güzel gidiyor. Son 5 saniye. Sürenin sonuna geldik Ahmet. Tebrik ediyoruz. Gayet güzel bir denemeydi son andaki. Umarız ikinci run'ın daha da güzel geçer senin için.
Ha, Red Bull'u yarışacak.
Ahmet Yıldırım'ın ilk run puanını öğrendikten hemen sonra Bekir Kavlak'ı izliyor olacağız ilk run'ı için.
44.93 olarak yansıyor. Ahmet For Life'ın ilk run puanı ve gözlerimiz Bekir Kavlak'a dönüyor.
4 yapmış.
Diğer arkadaşlarımız da Bekir için parkı boşaltıyorlar şu an. Evet, hakem masamız hazır. Bekir Kavlak gayet hazır görünüyor. Kararlı bakışlarla havayı süzüyor. Hareketinde bir dakikalık süren başladı Bekir. Yine mis gibi bir crooked grind'la başladı Habba'da aşağıya doğru. Bir ollie transfer bump to bump'a. Bir slide Habba'da yukarıya doğru frontside 50-50. Bir istediği gibi olmadı. Backside ollie flip de gayet temiz. Güzel bir heel flip denemesi. 20 saniyem var hala. 20. Bir Molly 250 denedi galiba. O da istediği gibi olmadı. Son 10 saniye. Güzel bir 360 flip denemesi ve sürenin sonuna geldik Bekir Kavlak. Umarız ikinci run'ın daha da güzel olur. Ki ilk run bile gayet güzeldi. Bakalım hakemler nasıl skorlayacak bu ilk run puanını.
25.
Evet, Bekir Kavlak'ın puanını bekliyoruz. İlk run puanını, ardından Recep Canal'ı izleyeceğiz. İstanbul Park temsilcisi. Parkı yaşatan nadide isimlerden biri. Daha çok geceleri kayıyor galiba Recep Canal. 23.05 olarak yansıyor Bekir Kavlak'ın ilk run skoru.
Aa.
Tebrik ediyoruz. Eminiz ikincisinde yükseltecektir daha iyi performansla. Ve parkı Recep Canal için boşaltıyoruz. Recep'in arkadaşları kenardan tezahüratlarını sürdürüyorlar. Ona şans diliyorlar. Hakem masamız hazır. Park hazır Recep için. Recep hareketiyle birlikte bir dakikalık süren başlayacak. Rüzgarı bekliyor sanırım şu an. Ve Recep Canal geliyor.
Güzel bir backflip fake'iydi, olmadı ne yazık ki. Jarvis Smith grind handrail'dan aşağıya. Frontside tail blunt denedi. Kare handrail'ı gayet güzeldi. 25 saniyem var hala. Frontside 50 frontside ollie out. C box'a fulledi. Son 10 saniyen. Nollie back. Nollie backside flip istediği gibi olmadı. Ve sürenin sonuna geldik. İlk run için Recep Canal'ı tebrik ediyoruz. Bakalım bu run'ı hakemlerimiz nasıl değerlendirecek?
Bu da iyiydi ama bak yapamadı.
Hemen ardından Emirhan Sarı Mustafaoğlu'nun ilk run performansını izliyor olacağız.
Ben şu şeyi bekliyorum ya. Beyaz Red Bull var ya.
Nerede o?
Ardından Berke Dikişçioğlu, ardından da Furkan Kaplan
Şurada yukarıda. Şurada ya. Direkt önünde.
Ha şimdi beyazlı şimdi o gelecek herhalde.
gelecek ilk runlarını yapmak üzere.
Ya o çok iyi ya.
Nereden biliyorsun?
Ya o şurada şöyle kontrol olmuş işte.
Nereden biliyorsun?
Falan var.
Şapkası 11'de
İnşallah şimdi şu gelir.
rastgele insanlar alamıyor mu şapkayı?
Ne bileyim oğlum.
Ahmet Sami şimdi o beyazlı gelecek herhalde.
Aa. Gördün mü?
15.63 olarak yansıyor Recep Canal'ın ilk run puanı. Tebrik ediyoruz. Bakalım ikinci run nasıl olacak? Şimdi Emirhan Sarı Mustafaoğlu için boşaltıyoruz parkı.
Beyazlı gidiyor herhalde.
Ve Emirhan Sarı Mustafaoğlu geliyor ilk run performansı için.
Yok yok o değil o değil.
Hareketiyle birlikte süren başlıyor Emirhan.
Var ya o.
Mavi kaykaylı.
Ve Emirhan geliyor handrail'a doğru. Yine switch board slide gayet kontrollü. Backside 5-0 kaçırdığını görmedik. Frontside board slide yine temiz. Heel flip gayet güzel bir catch'ti kicker'dan. Back 50 bump'tan eğimli handrail'a. Güzel back 50'ydi. Bir frontside lip slide geldi. Ve frontside 5-0. 15 saniyem var hala. Kickflip frontboard.
Bravo.
Ellerdeydi ama bakalım hakemler nasıl değerlendirecek. Ve başta frontside 50 fullledi ve sürenin sonuna geldik Emirhan. Tebrik ediyoruz. Gayet güzel. Gayet güzeldi.
Kaç alır?
50 falan.
Bakalım hakemlerimiz nasıl değerlendirecek bu güzel puanı.
Bence de. Herhalde öyle bir şey alması lazım yani.
Puan kaç ki? 100 mü?
Bilmiyorum.
Bence bayağı alır çünkü hiç düşmedi.
Oo. Hadi artık ya şu beyazlı yarışsın ya.
Ha.
Nasıl yaptı Halit? Evet. Sıra onda mı acaba?
Emirhan Sarı Mustafaoğlu'ndan sonra Berke Dikişlioğlu ve Furkan Kaplan'ın ilk runlarını izliyor olacağız. Emirhan Sarı Mustafaoğlu'nun puanı geldikten hemen sonra.
Allah kadın düştü. Ne oldu? Red Bull'cu geliyor. Bakalım isteyelim bir daha. Red Bull'cu kızlar.
62.85 olarak yansıyor ekrana Sayın Mustafaoğlu'nun ilk run puanı.
Ama biz birazdan geliyoruz demiştiniz.
Gayet güzel.
Ben de patenciyim.
Tebrik ediyoruz. Gösterecek bize ve gözümüzü Berke Dikişçioğlu'na dikiyoruz.
Biraz önce de birazdan geleceğim dedim.
Yes, evet, orada yakışıklımız, şampiyonumuz orada.
Kaykaycılara vereceğiz dedi.
Hakem masamız o
İstiyorsan marketten al sen de.
Yok yani.
C-Box'ın yanındaki Berke'yi izliyor mu?
Ben bedava verdiler için istedim.
C-Box'ın yanından başlıyor Berke. Park ona tahsis. Hazır olduğunda hareketinde süren başlıyor Berke.
Hani oğlum Berke nerede?
Ve Berke Dikişçioğlu geliyor.
Heh.
Güzel bir kickflip. Transfer yaptı orada bir bump'tan diğer bump'a.
Ya beyazlı mı?
Ve iki frontside flip. Herhalde bump'ın olmasından daha yüksek attı. Backside five-o bırakmadı. 30 saniyen var hala. Kickflip back 50 gayet güzeldi.
Ya
Kenardaki piramitler.
oynanacak değil.
Bir de pop shove front 50.
Belki o birinci olacak.
Bump'tan ledge'e. Switch frontside tail slide to regular. Çok güzel bir 360 flip bump to bump'a. Bir 5-0 kare rail'a ve süren bitti Berke. Tebrik ediyoruz. Gayet güzel bir run'dı. Muhteşemdi. Tebrik ediyoruz. Evet Akın Bey, içeriden yürümüyoruz. Hoş geldiniz efendim. <laughs> Ama içeriden yürümüyoruz. Rica ediyoruz. Berke Dikişçioğlu'nun ilk run puanını gördükten sonra Furkan Kaplan'ı izleyeceğiz.
Daha demin kim kaç aldı? Kızlarla konuşacağım diye duyamadım.
İlk run'ı için. 81.69 puan geldi Berke Dikişçioğlu'nun ilk run'ı için. Muhteşem bir puan. Çok iyi bir run'du zaten.
Kaç puan gelmiş?
Ve Furkan Kaplan için boşaltıyoruz. İçeride hiçbir sebeple kaymıyoruz.
81. Ya hadi şunu da çekeyim de.
Kenarlardan da.
O kadar çektik. Bu son yarışmacı herhalde.
Evet, park müsait Furkan Kaplan için. Furkan da çok hazır görünüyor. Hakem masamız da hazır. Hareketinde 1 dakikalık ilk run süren başlıyor Furkan.
Switch frontside ollie ile başladı. Güzel, aşağıdan yukarıya doğru full diyecektir. Front 50 istediği gibi kaymadı. Slide bump to ledge. Bir switch no contact sanırım bump'a, göremedim orayı.
Vay ya.
Switch frontside ollie gayet tutkulu. Ay, switch frontside 360. Nollie flip mis gibi bank'te.
Maşallah.
Backside 5-0 bump to ledge. Tekrar basamağa doğru bakıyor. 15 saniyeden fazla var hala. Güzel bir Smith grind aşağıya doğru. Son 5 saniye.
Oo.
Bu yalnız beyazla finale kalacaklar bu arada.
Sürenin sonuna geldi Furkan. Gayet güzel bir run'dı. Son Nollie 360 ollie içeride olmasa da yine de gayet muhteşem bir run'dı. Tebrik ediyoruz. Bakalım hakemlerimiz nasıl değerlendirecek bu run'ı.
Gördünüz mü?
Neyi?
Arkadaki çukurda abi bir tane şöyle yan bir şekilde düştü.
Ben kamerayı çekiyordum. Şunun şimdi puanını öğrenelim. Kapatacağım videoyu.
Ne yapalım?
Ha, düşmemiş. Tamam.
Videoyu kapatacağım dedim. Şunun puanını bir öğrenelim. Bu da iyi yaptı. Bu da 85 falan alır.
Dün de varmış.
Hmm.
59-18 olarak yansıyor birinci run
O ne ya?
Ha?
Çok az vermişler.
puanı Furkan Kaplan'ın.
59.
Tebrik ediyoruz. Gayet iyi bir puan.
Yok az.
Belki en yüksek puan 70.
Gayet güzel bir run'dı. Bakalım ikinci run'dan bize ne getirecek?
80 aldı daha demin. 84 mi aldı? Ne aldı?
81 aldı.
Mattia Ahmet Minguzzi Türkiye Kaykay Şampiyonası final etabında,
Ama o tonlarca hareket
Bence çok az verdiler.
final bölümündeyiz erkekler için.
aynı hareket yaptığı için.